Evet. Karga kuyusuna geldik. Ama zirvede, bu kadar yüksekte böyle bir kuyu olacağını hiç tahmin etmiyordum. Doğru gelip gelmediğim hakkında şüphelerim vardı. Ta ki bu zirveye çıkıp çukuru gördüğümde şüpheler kayboldu. Büyük bir çukur. Yakından çok merak ediyorum. Yakından da görmek istiyorum. Biraz önce şu tepeden karga kuyusunu gördüm. Ama buraya indiğimde şu anda vadinin içerisindeyim. Etrafta göçükler var. Hemen buranın arkası karga kuyusu. Heyecan ve korku karışık. Bakalım kuzgunları görebilecek miyim? Heyecanla devam ediyorum. Sanki bir krater ağzını andırıyor bana. Yanardağın, hani zirvedeki yanardağın krater ağzını andırıyor ama bir göçük oluştuğu belli. Buradan da büyük bir ihtimalle toplanan suların izlerini görüyorum. Yeraltı kaynağını besleyen bir göçük olabilir ama belki de bir yeraltı şehrinin göçüğü de olabilir. Kim bilir, bu kadar büyük bir göçük, bu kadar bir sonsuzluk. Ya beni ürkütmüyor değil, kesinlikle beni ürkütüyor. Ama kuzgunları göremememin bir üzüntüsü, <laughs> bir de tabii ki ufak da olsa bir sevinci var içimde.
Kullandığımız malzemelerin hepsi UEA, yani Uluslararası Dağcılar Birliği'nin amblemini taşıyan CE belgeli teknik malzemeler. Çünkü burada bunlara biz iniş esnasında hayatımızı emanet ediyoruz. Geldiğimizden beri hava sürekli bulutlu. Yağmurluklu bulutlar geçiş yapıyor. Ama umarım yağmaz. Umarım yağmaz. Çünkü burası bir, ilk başta söylediğim gibi krater ağzı gibi bir yer. Ve yağmur sularının toplandığı bir alan. Daracık bir burada sifon oluşturuyor. Eğer ben aşağıdayken yağmur yağarsa, ki düşünmek bile istemiyorum. Düşünmek bile istemiyorum. İnşallah yağmaz. Evet.
Devam ediyoruz. İstasyonumuz şu anda inişe hazır. Şimdi bununla çok merak ettiğimiz kargo kuyusuna ineceğiz. Ve yukarıdan aşağı baktığınızda da inanın yalnızca ve yalnızca sonsuzluk görüyorum. Başka hiçbir şey göremiyorum. Karanlık ve sonsuzluk. Bir saniye. Ya buranın ucu yok gibi. Ah! Uzun süreden beri doğayla ilgileniyorum ama hayatımda girdiğim en enteresan, en enteresan bir yer. Hani ne bir mağaraya benziyor, ne de bir yeraltı çukuruna benziyor. Kesinlikle, kesinlikle sonsuzluk. Kesinlikle. Böyle bir yerin kuzgunların yaşam alanı olması çok enteresan. Yiyecek ve besin kaynağı bulamadıkları bir yer. Yalnızca ve yalnızca soğuktan ve dış etkenlerden korunmak için barındıkları bir yer olarak düşünüyorum ama belki bir şeyleri de burada koruyor olabilirler. Şu ana kadar hiç hissetmediğim şeyleri hissediyorum.
Ah, demiştim ya. Kuzgunlar zaten beni korkutuyor. Şimdi boşluğa bir taş atıyorum. Duvarlara ilk çarptığı an, ondan sonra düştüğü ana kadar kaç saniye geçecek? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 saniye, yani en az 200 metre gibi bir derinliği var şu anda buranın ortalama derinliği. Ve benim ipim maalesef 60 metre. Ama yine de merak ediyorum ve devam edeceğim.
Güvenliğim olduğu için. Peki. Ah.
Bir şey söylemeliyim.
İstersen bunu çıktıktan sonra söyleyelim tamamen.
Hayır, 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 hayır. Buradan çıkmadan söylemek istiyorum. Kesinlikle buradan çıkmadan söylemek istiyorum. Çünkü aşağıda sanki birileri buradan aşağı inmeyeceksiniz demiş. Sonsuz bir boşluk, bir yaşam alanı, setler var. Ya kuzgunlar yalnızca oradan yukarıda yaşıyor. Yani bu bilemiyorum ne var ama oradan aşağı hiç inmemişler. Bu beni çok korkuttu. Çünkü söylediğim gibi ben kuzgunların bir şeylerin bekçisi olduğuna inanıyorum. Ve oradan aşağı inmeleri de sanki yasaklanmış gibi. İlginç olan şu, dağın zirvesinde böyle bir hani şey gibi sanki yanardağ ağzı, krater gibi burası. Hiç kuzgun yoktu. Tam, tam çıkarken yüzlercesi geldi. Yüzlercesi yani bir anda falan. Yani son anda çıktık. Bomboş, sonsuz böyle yerin altına doğru inen devasa bir çukurdan bahsediyorum. İpim yetmedi. Yani çok enteresan bir havası var burasının. Ama buradaki yeryüzü sularının büyük bir ihtimalle giriş alanı. Yani bir yeraltı nehrine de gidebilir ya da bir yeraltı şehri kırığı da olabilir burası. Buraya kesinlikle en kısa sürede daha uzun 200 metre bir statik iple gelip buraya inmemiz lazım. Yani kesinlikle inmemiz gerekiyor. Çünkü aşağıdan bir ışık görüyorum ama dediğim gibi yani enerjisi de biraz beni çok yordu. Gitmemem gerektiğini bildiğim için gördüğüm ışığa gitmedim. Bir yerden sonra kuzgunların inmesine izin vermemişler burada. Ciddi anlamda korktum, inemedim de.
Her şey yolunda gitti. Tam zamanında kuyudan çıktık. Kuzgunların geldiği zaman binlerce kuzgun ki onların giriş zamanında kesinlikle orada olmak istemezdim. Ve hep yağmurdan korktuk. Yağmurdan tedirgin olduk. Ve arkamda gördüğünüz gibi şimşek ve yağmur. İnanılmaz bir yağmur yağıyor. Ve umarım ki yine bu yağmura yakalanmadan pat pata inebiliriz. Oyalanmadan devam ediyoruz. Doğada hiçbir şey... Yağmur başlayacak.
Attım hemen gider.
Evet, hazır mısın? Hadi bakalım. Evet abi, devam edelim.
Anlat abi, haberler sende.
40 metrelik yaptım bir inişte, 40-45 metre bir iniş yaptım. 45 metreden sonra da taş atıp saydığımda 6 saniye, yani ortalama olarak 45 metreden sonra da 200-250 metre daha bir boşluğu vardı. Evet, inanılmaz bir boşluğu vardı. Altta böyle bir yansıma gördüm. Çok enteresan. Hani bir yere bağlantısı var. Oradan bir ışık hüzmesi geliyor. Havası vardı ama dediğim gibi hani böyle bir sanki su yansıması gibi gördüm ilk etapta ama bak kesinlikle su yok. Enteresan olan bir şey daha söyleyeceğim. Yani Enerjimin emildiğini hissettim. Yukarı çıkarken çok zorlandım.
Allah.
Yani kondisyonum o kadar iyi olmasına rağmen yukarı çıkarken inanılmaz zorlandım. Hatta bir ara hani ip konusunda falan yardım istedim. Böyle enerjim, bir şey benim enerjimi emdi orada.
Eyüp'ün enerjisi yüksek.
Çok.
Ha bu arada siz ne yaptınız?
Çok acayip yani.
Nasıl geçti?
Ay sorma bizim. O hani suyun altında karşılaşan, hayaletle karşılaşan kişi. Daha doğrusu onun arkadaşı aradı. Normal işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan filan. Adam gayet normal. Ne zaman oradan bahsetti ama adam telefonu var ya nasıl kapatıyor biliyor musun? Hayır hayır diyor, bana sormayın diyor. Bununla ilgili hiçbir şey sormayın diyor.
Kapat telefonu.
Kapatıyorum.
Kapat, bir daha da beni arama diyor.
Oo.
Bir de en samimi arkadaşına yani bunu.
Bir daha arama beni diyor. Arama bir daha arama beni diyor.
Arama arama diyor. Allah ulan yok adam.
Tüm ekipmanlar kurutulmaya alındı. O sırada bir balıkçı geldi. Abi yanlış yerde bakıyorsunuz siz dedi. Madem dedi aradığınız şeyler bunlar. Hemen dedi şu burnun dibinde. Şansımıza dönüşte Cem abi yeri buldu. Çok güzel iki tane ne sütununu gördüğümüz, lahitten bir tık daha büyük, hani bizim mezar odası diye tabir edebileceğimiz böyle tatlı bir şey ve insan eliyle inceltilmiş çok hoş
Ya
Yani bir şehir kalıntısı gibi mi?
bloklar gördük. Kesinlikle, kesinlikle.
Hmm.
yani o gölde çok acayip şeyler var. Bu senin gittiğin yerle göl en az yani birkaç defa araştırmalı ki gölün şeyi bitmez. Yani muhtemelen altta mükemmel bir şehir var.
Kesinlikle ve kesinlikle bir daha gelip yani teknik malzeme donanımımızı biraz daha üst seviyede tutup uzun iplerle beraber tabanına inmek bence çok keyifli olur.